Herkese merhaba, ben Begüm Coşar. Başkent Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Başkent Üniversitesi Ekin Ön Kuluçka Merkezi tarafından düzenlenen Biyoteknoloji Girişimcilik Proje Yarışması kapsamında geliştirdiğim proje fikrinden ve bu süreçle ilgili deneyimlerimden bahsedeceğim. Erken tanı, fazla anı sloganı ile yola çıktığım proje fikrim, meme kanseri teşhisinde kullanılmak amacıyla egzozom tabanlı tanı kitidir. Bireysel kullanıma uygun olan bu kanser tanı kiti, erken teşhis, erken tanı ve etkili tedavi için önemli bir adım olacaktır. Bireysel kolay kullanım, kolay ve ucuz erişim, iş yükünde azaltma, yerli ve milli ürün olması önemli özellikleri arasındadır. Bu süreç literatür taraması, piyasa araştırması ve rakip firma incelemeleri yapıp sonrasında proje yazımı ile başladı ve daha sonra proje fikrinin jüri üyelerine sunumu ile devam etti. Bu proje fikriyle üçüncü olmaya hak kazandım. Daha sonra Sayın Rektör, Rektör Yardımcılarımız ve değerli jüri üyelerimiz karşısında tekrar bir sunum, ardından ödül töreni gerçekleşti. Jüri üyeleri arasında bölüm hocalarımızdan Özlem Darcansoy İşeri de bulunmaktaydı. Ve aynı yarışmada proje fikriyle ikinci olmaya hak kazanan bölüm hocalarımızdan Ceyhun Kayahan'ı tekrar tebrik ediyor. Bu süreçte bana mentörlük yapan Pelin hocama ve bu tür etkinliklerden haberdar olmamızı sağlayan ve bizi hep destekleyen tüm bölüm hocalarıma çok teşekkür ediyorum.